Spor Toto Süper Lig'in dokuzuncu haftası yıllarca unutulmayacak bir maça sahne oldu. Tam dokuz golün çıktığı mücadelede Fenerbahçe Karagümrük'ü beş dört mağlup etti. Sarı lacivertli ekibe galibiyeti getiren golü ise değeri anlaşılamayan nasıl bir golcü olduğunu sarı lacivertli formayla gösteren Michy Batshuayi kaydetti. Takımına galibiyeti getiren Michy Batshuayi çok ilginç bir istatistiğin de altına imzasını attı. Dinamo Kiev, Larnaca ve Karagümrük maçlarında rakip kaleye dört şut gönderen Batshuayi inanılmaz bir yüzde yakalayarak dört şuttan üç gol çıkarmayı başardı. Ve bu goller de maçı kazandıran goller. Maçta en çok konuşulan olaylardan bir diğeri ise Altay Bayındır'ın formsuzluğu oldu. Fatih Karagümrük rakip kaleye altı şut çekerken bunların dört tanesi isabetli oldu. Fenerbahçe'nin kalecisi Altay ise kalesine gelen dört şuta engel olamadı ve isabetli olan tüm şutlar gol ile sonuçlandı. Serdar Ali Çelikler de ne yaptı mı? Altay Bayındır'ın bu performansı hakkında değerlendirmelerde bulundu. Serdar Ali Çelikler canlı yayında bugün dünya futbol tarihinde görülmemiş bir şey oldu. Fenerbahçe kalecisiz bir takımın rakibini nasıl yeneceğini gösterdi. Bugün Fenerbahçe kalesinde bir ağaç olsaydı birini kurtarır. üç gol yerdi, dört yemezdi, üç yerdi. Kaleye gelen her şutun gol olduğu ortamda Fenerbahçe'nin kalecisi yok kardeşim ifadesini kullandı. Peki sizce Serdar Ali Çelikler haklı mı? Altay Bayındır Fenerbahçe'nin kalecisi mi?